Selamlar arkadaşlar, herkese merhabalar. Kotor'dayım. Farklı bir videoda karşınızdayım. Kısa bir video olacak bu. Kotor'un simgesi görüyorsunuz kedi ve kediler. Burada o kadar çok kedi var ki sevgili seyirciler. Rusçadan geldiği söyleniyor Kotor ismi. Rusça'da kediyle alakalı bağlantılı ismi. Anlamı olduğu söyleniyor. Şöyle dönelim hemen. Halk o kadar çok seviyor ki kedileri. Besliyorlar. Burada da bir hanımefendi kedileri besliyor. Burada bir kedi evi var. Görüyorsunuz alışmışlar. O kadar alışmışlar ki. Şöyle gösterelim. Düşmeden. Hi. Very good cat. Yes. Hanımefendi. Kotor symbol cat. Kotor is city in the symbol cats. Yes. Kotor, kediler Kotor'un simgesi dedim. Evet dedi hanımefendi. Tabii biraz e, buranın insanı biraz temkinli arkadaşlar. Avrupa insanı gibi. Kimisi cana yakın oluyor, kimisi konuşuyor, kimisi e, farklı yapıları var arkadaşlar. Ben Sırpları, Sırp insanı biraz daha cana yakın sıcak buluyorum. Karadağlılar da çok belli etmiyorlar. Şurada gösterelim. İsterseniz kediler, kedi evi bunlar. Hepsinin kendisine ait birer evleri var. Hanımefendi de buraya yemek bırakıyormuş sürekli. Onlara bakıyor, onları büyütüyor. Mesela bu kedi maşallah çok e, büyük bir kedi diğerlerine göre. Şöyle gösterelim. Kotor'un simgesi kediler. Magnet vesaire alacaksanız simge olarak sembollerinde magnette hep kediler var arkadaşlar. Kotor'da özellikle. Farklı eyaletlerde de göreceksinizdir. Ee, ama Kotor o, simge olarak kediler şehri olarak biliniyor. Ufak bir kavga yaptılar burada da. İnsanlar o kadar alışmışlar ki hiç yadırgamıyorlar arkadaşlar. Görüyorsunuz hepsini. E tabi her yerde var. Bizde Türkiye'de de var sokak kedileri vesaire. Tabi biz de mama vererek, onlara destekleyerek e, aç kalma, kalmamalarını sağlıyoruz. Ama Avrupa insanının e, evde besledikleri köpekler olsun. Bizde de var tabi Türkiye'de kedi besleyen, köpek besleyen evlerde ama Avrupa insanı e, kedi, köpek evinde beslesin dışarıda biraz daha bağlılar. Biraz daha kültürlerinde de var arkadaşlar. Mesela hanımefendi aldı şimdi battaniyeyi orada. Islanmış bir battaniye yıkayacak, tekrar getirecek sanırım. Şöyle de gösterelim. Herkesin ilgi odağı oluyor. Küçük çocuklar da <laughs> korktu. Küçük kedi bir hamle yapınca korktu doğal olarak. Şöyle aileler olsun, küçükler olsun. Herkesin e, sempatisini kazanan hayvanlar kediler tabi.
Ну просто пусть
Ну вот эту большую, она сама чистая.
Burada hanımefendi çıkartıyor.
Смотрите, кто там в доме.
İşte bez gibi şeyler e, le e, kedilerin evlerine
Смотрите, какой
çarşaflar, bezlerle destek veriyor, sağlıyor oralara.
Deju dala. Nemam.
Şuralara gösterelim.
Imala u džepu ideju.
İç kısmında hep bezler, çabuklar var. O kartonlar ıslandığı zaman hasta olmasınlar hayvanlar diye ya da temiz tutulsun diye ciddi anlamda hanımefendi emek sağlıyor. Burada görüyorsunuz videoda arkadaşlar. Kotor'da, Kotor'un simgesi kedileri sizlere göstermek istedim arkadaşlar. Ara sokaklara tabi dağılıyorlar. Ama burada <laughs> hepsi birlikteler. Keyifleri yerinde son derece. Yiyecekleri var, suları var. Bakanlar da var. Bakan insanlar, hanımefendi gibi. Bu burası bir kedi istasyonu olmuş. Kotor'da <laughs> kedi istasyonlarından bir tanesi diyebiliriz. Ufak ufak tabi tartışmalar, atışmalar da olmuyor değil arkadaşlar. Şöyle <laughs> gösterelim size de. <laughs> Ufak ufak tartışmaları. Siyah kedi biraz daha baskın çıktı derken son, sol kulvardan siyah beyaz kedi bastırdı diyerek ufak bir espri de yapalım size arkadaşlar. İkisi birbirini şu anda tartıyor. YouTube kanalı videomuz e, belgesel e, programını andırır nitelikte oldu. Şimdi de güreşmeye başladılar arkadaşlar. Evet, tuş yaptığı için maçı kazanan siyah kedi oluyor. Ve maç burada bitiyor sevgili seyirciler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle e, bir video paylaşmak istedim sizle. Sempatik bir video olsun diye. Ben de kedileri, köpekleri, hayvanları çok seviyorum. Evimde bir kuş besliyorum. Sultan papağanı. İsterdim ki kedi de beslemek ama <laughs> malum mümkün değil. Bir evde papağan olup, kuş olup aynı zamanda kedi ya da başka bir köpek beslemek mümkün olmadığı için. Tabii apartmanda oturduğum için müstakil olsa o şekilde köpek beslenebilir. Veyahut da evinde besleyen kişiler de var tabii ki. Hayvanlar bize emanet arkadaşlar. Ben de çok seviyorum kedileri, köpekleri ve diğer hayvanları. Şöyle de gösterelim. Ve arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geliyoruz. Bu videodan da şimdilik herkese hoşça kalın diyoruz. Şöyle gösterelim. Deminki hanımefendi yukarıda görmüş olduğum terminalin orada toplayıcılıkla geçen hanımefendi. Burada da bir şeyler toplayıp geçimini sağlamaya çalışıyor. Geri dönüşüme katkıları da oluyor.
Diyerek evet videomuzun da sonuna gelelim arkadaşlar. Şurada diğer kedileri de gösterelim sizlere. Kotor'un simgesi kedileri. Kotor şehrinin simgesi kedileri göstererek. Evet arkadaşlar, e, istediğiniz gibi yorumları yazabilirsiniz. E, katkı sağlayabilirsiniz yorum yazarak. E, beğendiyseniz eğer bu videoyu beğenebilirsiniz. Arkadaşlarınıza önerip gönderebilirsiniz istiyorsanız. E, ve abone olmak isterseniz de abone olursanız e, çok sevinirim, mutlu olurum arkadaşlar. Şimdilik Kotor'dan e, bu videoyla karşınızda oldum. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. See you soon. Thanks. Thank you very much. See. See you. Thanks. Turkey. I am from Turkey. Turkey in Istanbul. Thanks. Türkiye'den geliyorum dedim, İstanbul. Ve e, hoşça kalın dedi hanımefendiye. Ve e, kedilerle Kotor'dan ve o güzel kalbiyle kedilere destek veren hanımefendiyle beraber Kotor'dan herkese e, hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Başka videolarda karşınızda olmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.